Herkese merhaba arkadaşlar. Size çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Güzel kelimesi gerçekten bu eve çok yakışıyor. Denize yakın, Altınkum sahiline yakın. Ben yapsam belki bu kadar güzel yapamam. Net söylüyorum size. O kadar ev gezdim, o kadar villa gezdim. Ben yapsam belki bu kadar güzel bir villa yapamam. üç yüz metrekare arsa içerisinde. altı tane odamız var. Bir tanesini çamaşır odası yapmışlar. beş artı bir. Çok güzel bir salon mutfağa sahip. Yerden ısıtmalı akıllı sistem. E, giriş kapısı otomatik açılır kapanır. Havuzumuz falan her şeyimiz çok mükemmel arkadaşlar. Ev gerçekten çok iyi. Park cepheli, denize de bir kilometre mesafede. Altınkum sahiline bir kilometre mesafede. İnsanların bu sahil için e, Didim'e rotasını çevirdiği bir sahile siz bir kilometre uzaklıkta oturacaksınız ve villa muhteşem bir villa. O kadar kaliteli, o kadar güzel yapmışlar ki ben hayran kaldım. Bakın bunu çok överek anlatıyorum ama dediğim gibi arkadaşlar başta da söylüyorum, çok iddialı da söylüyorum. Ben yapsam bu kadar güzel yapamayabilirim. Bu kadar para harcamayabilirim. Harcamışlar, çok da güzel yapmışlar. Fiyatımız ne? yirmi beş milyon T L. yirmi beş milyon T L. Emsallerine otuz otuz beş milyon T L. Ben size yirmi beş milyon T L'ye muhteşem bir villa sunacağım. Bence başından sonuna kadar izlemeniz lazım. Hazır izlemişken bir beğenip yorum yaparsanız bize de destek vermiş olursunuz. Hatta kanalımıza da abone olursanız daha da büyük bir destek vermiş olursunuz. Ev gerçekten çok güzel. Şimdi burada e, yaya girişi ve araç girişi aynı kapıdan. Otomatik açılır bir kapımız var. Hemen çam ağacı, özür diliyorum, zeytin ağacı bizi karşılıyor. Devamında köşede muhteşem bir havuz var. Havuzun içine de yine şezlong koymak için bir alan yapmışlar. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Benim evdeki kanaldan yapmışlar. Bak çok güzel duruyor. Çok tatlı duruyor. Öyle büyük plastikler artık kullanılmaması gerek. Bu kadar para veriyorsak. Havuz çok güzel. Havuz yeni doldu. Daha ilk defa biz girdik evin içerisinde emlakçı olarak arkadaşlar. Ev çok güzel. Bence kaçırmayın derim. Bence kaçırmayın. Kesinlikle gelin bu evi canlı görün. Görün ve değerlendirin. Hatta siz kendiniz ev yapıyorsanız da alın bu evi kopyalayın yapın. Yapabiliyorsanız, imkanınız varsa böyle yapın. Ev hakkını vermişler. Çok da güzel yapmışlar. Devam edelim. Şöyle bahçeyi falan bir gezelim. Bölge zaten oturmuş bir bölge. Yeşilkent yoluna giderken solda kalıyor arkadaşlar. Bakın Yeşilkent e, sağ taraf sol taraf oturmuş bir bölge. O yol üzerindeki bölgeler e, ve e, değerli bir bölge. Yani burayı Hisar Mahallesi ile Efeler Mahallesi ile kıyaslayamazsınız. Onu söyleyelim. Çok güzel alanlarımız var. Burada bir depo alanımız var. Dediğim gibi yerden ısıtmalı çok güzel bir ev. Hatta şöyle gösterelim şu depoyu da. Evin içine bayıldım. Bir çamaşır odası yapmışlar. Gerçekten öyle bir ev. kırk milyonluk elli milyonluk evlerde yok. Kuşadası'nda bu ev olsa eminim yüz elli milyon civarında bir rakam istenilir. Isıtmanın geleceği motor kısmı burada. Burayı depo olarak kapatabiliriz isterseniz. Duvarların üstü uzatılmış. Yeşil alanda oldukça bırakılmış. Eğer siz daha fazla yeşil alan isterseniz birkaç seramik daha kaldırılabilir. Şimdi devam edelim. Şu giriş kısmını bir gösterelim mi? Çok güzel bir giriş yapmışlar. Yani burayı şöyle bir yarım daha camlı uzatsak, yani camlı uzatıp tam kapatsak hem görsel olarak çok güzel durur hem de e, burayı en azından bir ayakkabılık olarak kullanırsınız. İçeride vestiyerimiz var ama burada da ayakkabılar kalabilir. Evin zaten cephesi falan çok güzel, drone görüntülerini izleyeceksiniz. Şimdi İçeriye girelim. İçeriye bir bakalım. Ama bir videoyu kesip tekrardan başlatmamız lazım. Evet arkadaşlar. Başta söylediğimin arkasındayım. Sonuna kadar da arkasındayım. Bu villa göreceğiniz bölgenin en güzel villası. üç yüz metrekare arsa. Bakın beş yüz metrekarede otuz beş kırk milyona tanıttığımız villalarda bu kaliteyi göremeyebilirsiniz. Şimdi girişte çok güzel bir e, ayna kullanılmış. Hemen girişte bir lavabomuz var. Ama ilk önce biz salon mutfağa bakacağız. Şu vestiyer alanını bir gösterelim mi? Alt katta bir de odamız var. Ters merdiven uygulaması yapılmış. Burayı istenirse saksı alanı ya da farklı bir amaç için değerlendirebilirsiniz. Dolap renkleri ve kapı renkleri çok hoş. Kül grisi renginde panjur sistemine de uygun olmuş. Yani pimapenlerle e, kapıların rengi hemen hemen aynı arkadaşlar. L E D spot aydınlatmalar var. Akıllı sistemimiz var dedik. Şu salon mutfağa bir bakalım. O kadar övdük, gösterelim artık. Böyle bir mutfak ben daha önce çok ev gezdim, çok nadir gördüm. Salon mutfak dev gibi gerçekten. Gel mutfağı gösterelim önce. Harika bir ada mutfak yapılmış, çok geniş. Yani etrafına sekiz dokuz tane bar sandalyesi sığdırabilirsiniz. Çok güzel bir dolap yapmışlar ve dolabın üstündeki tezgah çimstone arkadaşlar. Üst tarafta füme camlar, yine açık renkte ve koyu renkte e, dolapları görüyorsunuz. Mat lake, bunların tamamı lake. Artı güzel bir burada lavabomuz var ve çok şık duruyor. Şu alan da çok güzel kalmış mesela. Burayı da istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Köşelerde camları göreceksiniz. Yukarı katta da bu camları göreceksiniz. Ve evin içi o kadar aydınlık, o kadar güzel ki e, çoğu şeyi mesela burada eksik görme ihtimalimiz yok bence. Gerçekten yok. Burası bir de bitmeden çekime de e, kimseyi çağırmadı ya da ilana da girmedi. Her şey bitsin, tertemiz, ondan sonra satışa çıkalım dediler. Tabii bu konuda da tebrik ediyorum. Çünkü bazı evler böyle inşaat halindeyken satılmaya çalışılıyor. İnsanlar aldığında mutlu olmuyor. Burada mutlu olursunuz. Şurayı da küçük bir kahve köşesi yapmışlar. Bak çok güzel olmuş. Buraya bir kahve makinesi, bir çay makinesi harika olur. Zaten spotlu elektrik prizleri var. Hepsinde ikişer tane priz var. Toplamda da arkadaşlar sekiz adet prizden oluşuyor. Tezgah üstü istenirse birkaç tane daha ekleme yapılabilir. Yine burada dolabı görüyorsunuz. Çok şık. Gelelim salon kısmına. Salonla mutfak istenirse tamamen ayrılabilir. Televizyon ünitesinin arka fonu istenirse değiştirilebilir. Ahşap bir plaka yapılmış. Hem balık sırtı hem de seramik görünümü verilmiş. Ama dediğim gibi isterseniz tamamen orayı değiştirebiliriz. Tavan yüksekliği çok güzel. L E D spot aydınlatmalar var. Klima tesisatı ee, burada her odada mevcut. Yangın alarmı da yine mevcut. altmışa yüz yirmi seramik. Böyle oturduğunuzda bahçenin şu havuz görüntüsü çok hoşuma gidiyor. Havuzun seramikleri de çok güzel bu arada. Gerçekten güzel ev yapmışlar. Ya şöyle söyledim. Mesela az önce müteahhiti buradaydı. Dedim ki ben kendim ev yapmamış olsam şu an buranın pazarlığını yapıyordum. O kadar net konuşuyorum arkadaşlar size. Hani bu bölgede en beğendiğim villa şu an burası. Hemen şu odaya bakalım. Alt katta oda olması çok büyük bir avantaj. Buradan da yine bahçeye çıkışımız mevcut. Şu aplikleri de yakalım, gösterelim.
İşte bakın müteahhit ne dedi? yirmi beş milyon. Beni kurtaran bir rakam, pazarlık var. Şimdi bu ev e, emsalleri otuz beş kırk milyon civarında arkadaşlar. Kimsenin evini kötülemek istemiyorum. Ticaretini kötülemek istemiyorum ama yirmi beş milyona da yeni bitmiş bir villadan para kazanılabiliyor. Arsa payı emin olun Efeler Mahallesi'ndeki beş yüz metrekare arsa ile eşdeğer bir paya sahip. Belki daha pahalıdır bu bölge. Çünkü denize bir kilometre mesafedesiniz. Yürüyerek denize gidip geleceksiniz. Güzel bir odamız var. Yatak başlığı böyle karşıya da dolabı düşünmüşler. Devam edelim, hemen şu lavaboya bir bakalım. Birazdan yukarıdaki lavaboyu göstereceğim size. O kadar muazzam olmuş ki tam böyle hayalimdeki banyo lavaboyu yapmışlar. Bizim kanalımızı uzun süre takip edenler zaten ne demek istediğimi yukarıda anlayacak. Gayet güzel. Bak burada Vitra'nın gömme rezervuarı kullanılmış. Yine dolap renklerine uygun bir gömme rezervuar seçilmiş. Gayet şık bir duş alanımız var. Nişler yapılmış. Harika olmuş. S P C markada musluklarımız var. Bunun arkasında led aydınlatma tabii ki var. Çok daha güzel duruyor. Devam edelim. Biraz uzun bir video olacak. Bakın burada yine cam kullanmışlar. Bunların hepsi artı para. Yani alüminyumla bunun arasında dünya kadar fark var. Ama paradan kaçmamışlar, harcamışlar. Şimdi gelelim üst kata. üç adet odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Yukarıda iki tane odamız var. Bir tanesini e, çamaşır odası yapmışlar ama bu çamaşır odası kısmı burada değişecek. O algıyı burada değiştireceğiz. Kocaman bir odayı yapmışlar. Birazdan bakacağız. İlk önce şu ebeveyn banyolu odaya bakalım. Bakın odada siz sadece yatağınızı getirip koyacaksınız. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Komodinler hazırlanmış. Karşıda makyaj masası hemen gösterelim. Hazırlanmış ahşap bir plakayla çok güzel olmuş. Burada bir balkonumuz var. Bu balkona diğer odadan da çıkabiliyoruz. Diğerinden çıkacağız. İki tane ayna yerleştirmişler. Yatak başlıklarında böyle biraz daha koyu renkte bir ayna. Daha bir derinlik katmış buraya. Şimdi sadece buraya yatak koyacaksınız. Neden? Çünkü burada giyinme alanımız var. Bakar mısınız giyinme alanına? Çok da güzel olmuş. Kibar olmuş. Led aydınlatmalı. Harika olmuş. Bu arada dolapçısı kimse çok kaliteli iş yapmış. Kaliteli bir iş çıkartmış. Bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Gerçekten harika. Artı ebeveyn banyomuz var. Şimdi kapının arkasında klozet kısmımız var. Duşakabini burada geniş tutmuşlar ki rahat rahat böyle daracık bir duşakabinle sağa sola çarparak duş almak yerine rahat rahat burada hareket edebilin diye. Artı yine hemen şöyle yakalım. Led aydınlatmamız yine burada da mevcut. Gayet güzel. Bak eksik gördüm. Aynanın köşe kırılmış. Nazar çıkmış. Nazar varmış evde, nazar çıkmış. Şu camın büyüklüğüne bakar mısın? Panjur sistemimiz de var ayrıca. Kül grisi renginde çok güzel bir panjur sistemimiz var. Yatak başlığı da harika olmuş. Avizelerin seçimi de tavan yüksekliği şu an burada üç yirmi civarında vardır değil mi? Rahatlıkla vardır. üç üç yirmi civarında tavan yüksekliği var. Devam edelim. Yan odamıza bakalım.
İşte köşe camlar. Mesela benim evde de aynısını yaptım ben. Şu camlar arkadaşlar evin içerisine o kadar bir ferahlık katıyor ki, sabit pencereler ama çok güzel bir ferahlık katıyor. Tek sıkıntısı nasıl sileceğinizi bilememek. Onu da temizlik şirketini çağıracaksınız, temizleyecekler. Yatak başlığını yine böyle düşünmüşler. Bak yukarıda bırakmışlar. Komodin payını da düşünerek yapmışlar. Tavan yüksekliğimiz çok iyi. Ortada yine bir avizemiz var. Bitti mi? Bitmedi. Balkonumuz var. Şu balkonun güzelliğine bakar mısın? Bak seramik seçimi çok güzel olmuş. Giderlerde yaptıkları o seramik geçişleri harika olmuş. Evin rengi çok güzel. Ee, hem koyu renkler hem açık renkler bir arada kullanılmış ama koyu gözünüze batmıyor. Güzel bir koyu renk kullanılmış. Kahverengi tonlarında. Çok da şık duruyor. Devam edelim. Bitmiyor. Ev gerçekten bitmiyor. Herhalde biz çok uzun zaman harcayacağız bu evi çekerken. Geldik diğer odamıza. Burada da ayrıca bir balkon var. Yine yatak, dolap rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir oda arkadaşlar. Toplamda bununla birlikte dördüncü odamız bu. Kapılar, pencereler tamamen Winsa. Kaliteli bir marka. Burası da bu odaya ait bir balkon. Bölgede hep bu e, şekilde yapılan evlerle dolu. Yani bölge de çok güzel. Yanımızda bina yok. Her taraf villalardan oluşuyor. Denize yakın şık bir villa. Şu olay çok güzel. Bak şu cam olayı ben merdivende çok hoşuma gidiyor. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bunu yapmak da büyük bir para. Şuradaki avizeyi yakamadık ama onun ışığı da eminim çok güzeldir. Gelelim işte benim dediğim banyo lavabo bu. Yapacaksanız böyle yapın. Hakkını verecekseniz bu şekilde yapın arkadaşlar. Çok güzel bir banyo lavabo. Bakar mısın? Yarım duvar, duvarın üstüne cam yapmışlar. Tabii ben olsam bu kadar böyle geniş bir alanım olsa şuraya kadar duvar örer. Sonrasında tavana kadar cam çıkardım. Daha güzel olabilirdi. Hatta yan tarafını da bir fikir vererek şurada niş açarak tuvalet kağıdı ve koku koyabileceğiniz bir e, alan haline getirebilirdiniz. Yani bu duvarı da kullanabilirdiniz diye düşünüyorum. Çok güzel olmamış mı? Harika. Harika olmuş, harika olmuş. Daha bitmiyor, ev bitmiyor. Eminim herhalde bu video bir on altı on yedi dakika olacak. Şu merdiven boşluğu falan harika. L E D aydınlatmalarımız var. Çıkalım yukarıya, bir de yukarıya bakalım. Sonra terasa çıkacağız, videoyu bitireceğiz. Üst katta iki tane karşılıklı odamız var. Bir tanesi çamaşır odası. Hemen koridora çıkar çıkmaz sol tarafta bir banyo lavabomuz var. Kaç tane oldu? Orta katta iki tane, en alt katta bir tane, burada da bir tane gezdik. Toplamda dört tane banyo lavabo gezmiş olduk ki bunların tamamı çok geniş banyo lavabolar ve kullanışlı banyo lavabolar. Kafanız falan bir yere değmiyor. Hemen şu L E D'i de bir yakalım. Bak bunları unutmuşuz biz. Gayet güzel duruyor değil mi? Sadece bu L E D aydınlatmayla bile akşamları kullanabiliyorsunuz bunu.
Şimdi buradan direkt terasa bir çıkışımız var. Biz terasa çıkmayacağız. Hemen ilk odaya bakacağız. Geniş güzel bir odamız var burada. Çatı kırımı harika olmuş. Bak burada herhangi bir yükseklik sorunu yaşamayacaksınız. Artı buradan terasa da çıkışımız mevcut. Kocaman bir oda. İstediğiniz yeri dolap olarak kullanabilirsiniz. Yatak başlığının yerinde bura olarak düşünmüşler. Güzel de olmuş. Tertemiz. Karşı odaya geçelim. Bak karşı oda benim çok hoşuma gitti. Kıskandım. Benim evde neden yok? Şöyle nasıl yapalım? Sen bir dışarıya adım at. Bak şöyle yapalım. Net göstermek için odayı. Her yerini göstereceğim çünkü bu odanın. Kapıyı kapatacağım. Size hemen çamaşır odasını göstereceğim. Teknik aksamın hepsi burada birleşiyor. Çamaşır odasında ütü yapılacak tabii ki. Ee, yazın sıcağında ütü mü yapılır? Klima tesisatı var. Hemen gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi, istenirse yan yana koyabileceğiniz, üst üste kullanmak istemiyorum, çok yüksekte kalır derseniz ısıtıcıyı oraya takacaksınız. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi. Devam ediyoruz. Bu dolapları kim yapmış? Gerçekten bulmak lazım, tebrik etmek lazım. Bakar mısınız? Dolaplara bir bakın. O kadar güzel yapmışlar ki harika olmuş. Tabi altta da şöyle gösterelim. Sepet koymak için çekmeceler var. Yani siz buradan e, çamaşır makinesinden kurutma makinesine koyacaksınız ama tabi bunu buradan alıp buraya koymak yerine sepeti buraya koyup en azından hani kendinizi de yormadan güzel bir iş ortaya çıkmış. Gerçekten harika olmuş. Kim yaptıysa tebrik ederim. Çok da hoşuma gitti. Harika bir çamaşır odası. Bitti mi? Bitmiyor. Geldik teras kısmına. Şimdi ön tarafımız park alanı. Hemen şu karşıda gözüken iki tane kule var. Onlar arkadaşlar Altınkum sahilindeki oteller. Teras çok geniş. Üst zaten kapatılmış. İster yanı kapatın, ister kapatmayın. İster burayı kullanın, ister kullanmayın. Zaten yeteri kadar kapalı alanınız var. Artı bahçe alanınız da var. Bence bahçe alanı yeterli olacaktır. Ama buraya da mini bir mutfak koyarak şu kısma mesela mini bir mutfak koyarak burayı da değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Çok güzel bir ev gezdik. üç yüz metrekare arsa içerisinde. Altınkum'a yürüme mesafesinde. Ee, gerçekten kıskandığım tek ev olabilir. Onu söyleyeyim. Hakkıyla yapılmış harika bir ev. Çok da e, kaliteli bir villa gezdik arkadaşlar. Fiyatımız nedir? yirmi beş milyon T L. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İsterim ki burayı biz e, bizim müşterilerimizden birine satalım. Çünkü bu eve gelip gitmek benim hoşuma gider. Değil mi? Örnek almak lazım bu evi. Siz de başka bir yerde ev yapıyorsanız bunu örnek alarak yaptırabilirsiniz. Hatta bu videoyu izletin mimarınıza. Mimarınız aynı projeyi size çizebilir. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.